Başladı. İki oyuncu da çok temkinli. Topu direğin dibine, çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Meşin geriye vurdu ve gol! Ve gol! Ceza sahasına doğru topu sürüp gol arayacak. Şansını kafayla denedi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Güçler tükendi. Şimdi yetenekleri gösterme zamanı. Kafayla şut çıkardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçı yarıladık. Direkleri dövüyor. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Her şey henüz bit. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla!
Nerede? Kim?
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Bir kafa ve gol! Yerden bir şut. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Direğe çarptı.
Nerede?
Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Maçta son 10 saniye. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden gol arıyor. Son saniyeler. Hakem maçı bitirdi. Goller arka arkaya.